Arkadaşlar bu sibop ayarı yapmak için bu üst kapağı sokuyorum. Üst kapağı soktuktan sonra zaten bunun altında sibopları da var. Sibop ayarı yapacağım. Ondan sonra o sibop ayarları nasıl yapılır onları da size göstereceğim. Efendime söyleyeyim yani ya kendiniz de yaparsınız. Çok basit bir şey yani. Bunu sokayım, kapağı görün.
Üst kapağı söktükten sonra nereyi sökeceğim?
Üst kapağı soktuktan sonra burada krank topu var. Motorun burada ayarı var. Çizgileri var. O ayarı en üst bölgeye getireceğim. Şurayı da soktuktan sonra şu vidasını. Ondan sonra siboplar üst seviyeye geldikten sonra ayarını veriyorsun. Şimdi burayı sokacağım. O zaman arkadaşlar soktuktan sonra orayı da görsünler ki daha iyi öğrenirler, bilirler. Şimdi öbür tarafa geçeyim. Öbür tarafta şu Anyas anahtarımı da alayım usta. Şu muydu ki? Bak bunu burada. Bunu buradan gevşettikten sonra burada krank topunun ayarları var. İşaretleri var. İşaretleri en yüksek seviyeye getireceğim. Ondan sonra ayarını verecek.
Orayı söktükten sonra ayarı
Oraya hangisi olacak bakayım bakayım. Ben hangisi olacak? Ha, dur. Dur bir daha çevireyim. İşaretini tam depiye getirmem gerekiyor ki birden şey etmesin. Geçmesin ileri.
Arkadaşlar bu sibopların başlıklarında bak şöyle bak böyle bir tık tık sesler gelir bak. Bu sesi ara boşluğu fazla olduğundan yapıyor. Bu tepedeki somunları ayarladığınız zaman çok hafif bir ses gelecek. İkisinde öyle ayar çektiğiniz zaman ondan sonra motorun ayarı böylece olmuş oluyor. Fısır fısır çalışır. Bir tane ses gelmiyor. Böyle şıkır şıkır sesleri keser ondan sonra siboplardan.
Yapalım.
Evet. Evet. Dur usta şunu şöyle az daha sıkayım. Dur. Heh. Şimdi arkadaşlar bu sibopların arasına jilet de koyabilirsiniz. Şu şey kutuları var ya, kola kutuları ince. Onu da kesseniz onlar da olur yani. Ben bunu iyi bildiğimden kendim ölçüsünü ayarını iyi bildiğimden böyle elimle yapıyorum. Siz jilet de koyabilirsiniz. O kola kutusunun şişini kesseniz ondan da olabilir yani.
Şu araya.
Heh, şuraya şuraya. Bak şu ara şu ara. Şöyle tornavidayla göstereyim daha iyi görürler. Bak şu ara arkadaşlar bak şurası şurası bak. Şu araya. Şunu şöyle koyayım. Şunun üstüne dönmesin maksat.
Fazla sıkmanıza da gerek yok.
Heh. Ha,
Kapağını takacağım.
Şu şeyi bir sileyim dur.
Sibop ayarı yapıldıktan sonra bir de çalıştıracağız. Kontrolü yapacağız.
Evet.
Kontrolü bir yapalım bakalım.
Şu civatalarını bir altında.
Çantalarını takalım.
Şimdi arkadaşlar sibop ayarından sonra motoru çalıştırayım. Sesini bir dinlen bak. Fısır fısır saat gibi çalışır. Var mı bir ses? Yok.
Canavar. Evet, güzel oldu.